Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ Barkın Berrak videolarına hoş geldiniz. Bugün çarşamba ve çarşambalar benim hazırladığım programa göre nasıl yapılır videoları yapıyorum. Ve bugünkü nasıl yapılır konumuz arkadaşlar, nasıl planlı, programlı, yani saatine uygun. Motor sesi mi geliyor? Kusura bakmayın arkadaşlar, dışarıyı ben yönetemiyorum. Ee, nasıl planlı, programlı, e, saatli video yükleyebiliriz? Mesela Enes Batur'a baktığınızda her gün saat on dokuzda yüklüyor. Yani bunu e, YouTube'da Hmm, belli ayarları var. O ayarı kullanmadan kendiniz yapmaya çalışırsanız ciddi anlamda çok zor olur ve tam on dokuzda yapamazsınız. O yüzden arkadaşlar şimdi öncelikle bir tane video yüklüyoruz. Yükle seçeneğine tıklıyoruz yani. Bekleyelim, internetim biraz yavaş. Herkese açık. Burada liste dışı, özel ve zamanlandı diyor. Buradan arkadaşlar zamanlandıya tıklayalım. Tıkladık. Yüklenecek video. Videolar test yayını hazırlamıştım sizin için. Test yayını, test yayını. Evet arkadaşlar, bu test yayınımız. Şimdi gördüğünüz gibi e, tek fark burada zamanlandı bölümü var. Burada diyor ki on beş Eylül, yani bugün kaç Eylül'müş? Bugün on dört Eylül. O zaman ne yapalım biz? E, on dört diyelim. Bugün on dördü değil mi? on dördü, evet. on dördü saat sekiz buçuk diyelim. Şimdi arkadaşlar işleminiz tamamlandı diyor gördüğünüz gibi. Geçmiş ayarlarda ayrıca tarih var mı? Kayıt tarihi bugün var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu, evet farkındayım çünkü geç saat çektim. Ee, ayrıca arkadaşlar yarın kanalımızın dokuzuncu ayı, yani şöyle söyleyeyim. Hmm, eğer kanalımız bir bebek olsaydı yarın dokuz aylık bir bebek olacaktı. Yani daha doğrusu bugün dokuz aylık, yarın dokuz ay bir gün. Zaten dokuz aydan sonra bir on gün falan sürüyor normalde hamilelik. Yani normal şartlarda e, kanalımız bir bebek olsaydı, insan bebeği doğmuş olacaktı şu, şu bir iki gün içinde. O yüzden yarın bunu kutlayacağım. Buna özel bir video yapmayı düşünüyorum. Tabii bir sorun çıkmazsa. O zaman arkadaşlar bugünlük nasıl yapılır videomuzun sonuna geldik. Bertuğ Barkın Berrak videoların bugünlük sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz ama yorum kısmına nedenini yazmayı unutmayın. Onun için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı daha fazla kişinin görmesi isterseniz paylaşma, paylaşabilirsiniz. Yani paylaşmayı unutmayın. Hmm, başka ekleyeceğim bir şey kaldı mı?
Kendinize iyi bakın. Beni seviyor, ben de seviyorum. Bana o küfreden çocuklar da beni izliyorsa haberleri olsun. Ee, daha fazla onlarla uğraşmayacağım. Bundan sonra küfür ettiklerinde otomatikman haklarına şikayet gelecek. YouTube öylesine başkalarının videolarını izlemek için açanlar için belki çok önemli olmaz ama bir iki videosu olup kendini geliştirmeye çalışanlar varsa aralarında kanalları kapatılma ihtimali yüksek olur. Çünkü çok küfür ettikleri için kanalları kapatılırlarsa da onlar görgün yani. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu kapatalım. Bay bay.